Aa, kim acaba? Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz?
Hazırladın mı? Bugün efsane bomba bir video çekiyoruz.
Konusu ne?
Konusu yeni ekipmanlarımız tanıtımı.
Evet. Birazdan. Evet, oturduğum zaman neredeyse benimle aynı boyda olan bir ürünü tanıtacağım şimdi size. Yeni kasamı tanıtacağım. Evet, leş gibi. Allahu Ekber. Çıkarabilirim. Şimdi. Şimdi bunun adını unuttum ama görevi işte burada toz tutmasın falan filan. üç tane şey girişi var. U S B girişi var. Biri e, üç nokta sıfır olmak üzere. Bu, bu ne lan? Ha, yeniden başlatma tuşu, işte güç tuşu. dört tane fanı var. Bir tane de işlemci fanı var. Şurada. Görünüyor mu?
Evet.
İçini çek istersen. İşte böyle. Özelliklerini hemen çok kısa gösteriyorum. Quadro Battle R X beş. İçinde A M D Ryzen beş üç bin beş yüz X var işlemci olarak. on altı gigabayt RAM var. A M D Radeon R X beş yüz seksen serisi sekiz gigabayt iki yüz elli altı bit ekran kartı var. Evet. Kasam bu kadardı.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci ürüne geçtik. Ee, yeni aldığımız bir ürün. Monster Abra A yedi ve on bir iki nokta bir.
Aynen.
Şöyle açalım. Biz daha önce açtık fakat ilk geldiğinde kutu çok güzel, e, düzenlenmiş şekilde geldi zaten. Ben laptop tercih ettim çünkü daha çok
Ben de masaüstü tercih ettim.
dışarıda da daha çok dışarıda da kullandığım için, okul vesaire götürdüğüm için laptop tercih ettim.
Evet, ekranı zaten bok götürüyor. Anlarsınız açıldığını. <laughs> Önceden de açıldığını anlarsınız.
Oğlum bir kere sileydik ya bunu. Niye silmedik?
Oğlum şu ne?
Ona ne olmuş öyle? Dur oğlum, bu olmaz böyle, manyak mısın?
Olur olur, daha doğal oldu.
Yok ya. Evet arkadaşlar, zaten şöyle şarj makinesi yanında veriyorlar. Ve yanında bir flash veriyorlar.
Göster.
Flash'ın içinde Monster'a ait tüm uygulamalar mevcut. Onu bilgisayarınıza aktarıyorsunuz.
Bir de Euro Truck var. Ben geçen gördüm sen flash'ını.
Onu ben yüklemiştim.
Ha tamam.
Ee, flash on altı gigabayt. Yanında
Teşekkürler. Göstereyim size şöyle. Bakın.
ve yanında çanta hediye ediyorlar size. Çantasını da çek.
Evet.
Gayet kullanışlı bir bilgisayar çantası. Şöyle içini açtığımızda
Burada logoları var.
Şurada bilgisayar için ayrı bir yer var zaten. Korunaklı bir yer.
Şöyle göstereyim.
Ve yanına koyabileceğiniz, şurada da e, kullanıyorsanız fare veya şuraya kalemlik gibi bir şey.
beş lira var lan içinde. Oğlum unutmuş.
Dün geceden unutmuşum.
Allah'ım videodan sonra yedik.
Evet arkadaşlar. Evet, kutu açılımımız bu kadar.
Şimdi sıradaki kutumuza geçiyorum. Herigo'nun vlogger kiti. İçinde başka bir şey var mı? Yok. Şimdi yalana gerek yok. Ben bunu önceden açtım. Kontrol etme amaçlı. O yüzden yerleri biraz dağınık. Bu mikrofonumuz burada. Işığımız. Işığımızın üç tane. Buna ne diyorlar lan?
Üç tane seçeneği var.
Olmadı. üç tane nasıl diyeyim?
Kılıfı var.
Şimdi bunu şimdi bunun amacı bu ışığı direkt açarsan mesela böyle göz alır. Ama şunu taktığında ışığı biraz daha yumuşatmana yarar ve maviyi taktığında hafif mavimsi bir ortam rengi yaratır. Turuncu işte tak, bu turuncu mu? Turuncuyu taktığında, işte beyaz taktığında göz almamış olur yani. üç farklı modu var. Şu an en düşükte, orta, en yüksek. elli tane L E D'i var bunun. Yani iyi bir ışık, güçlü bir ışık. Dışarıda çekim yaparken işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Göreceğiz zamanla. Şimdi biraz gözüm şey oldu. Burada bir tane yedek pil yollamışlar. Bu pil ne için derseniz şimdi şurayı açtığınızda uzaktan mesela çekim yapmak için diyelim ben bunu buraya bıraktım. Uzağa gittim. Şununla şöyle basarak durun, ışığı görünür zaten şimdi. Göründü mü?
Bir şey yanmadı.
Heh.
Hı.
Şimdi bu ışık e, neyin ışığı? Bunun, bunun içinde Bluetooth var işte. Bluetooth özelliğiyle telefonunuza bağlıyorsunuz. Telefonunuz burada mesela, siz de uzaktasınız. Şöyle işte kumanda yardımıyla videoyu başlatıp durdurmaya, sonlandırmaya yarayan bir alet. Geri yerine koyayım. Bunu ilk açtığımızda şu kırdım herhalde. <laughs> Şu bacaklardan şey çıkıyor. Mesela şu şurada aslında. Ben bir de uğraşmamak için çünkü bir saatte çıkardım. Şimdi bunun montajına geçiyorum. Bunu şöyle şuraya takıyoruz. Şöyle. Üstüne de şu kısmı takıyorsunuz. Evet, şimdi mesela şu telefonla Emre Başkan'ın kılıfı görüyorsunuz, şekil. Şimdi Gösterme amaçlı. Şöyle mesela.
Zaten örnek çekimi koy.
Az önce Emre beni çekerken e, Vlogger Kit'i tanıttığımız için mikrofonu ve işte Vlogger Kit'i kullanamadığımız için ses biraz kötü gelmiş olabilir. Şimdi siz ses farkını görmeniz adına şöyle vurayım şeye. Şimdi sesi daha iyi alıyor.
Tamam, gel biraz uzaktan konuşalım.
Mesela konuş uzaktan.
Ses deneme bir iki.
İşte az önceki telefonda, telefonun kendi mikrofonunda olsa almayabilirdi. Şimdi almıştır büyük ihtimal. Hatta şöyle bir yakınlaşıp birkaç şey söyleyeceğim. Abone olun lan. Teşekkürler. Evet, bir şeyler söyledim. Sen, sen bir şeyler söyle.
Abone olup like atıp beğenmeyi unutmayın lütfen.
Sen bir şey söyle.
Abone olun, like atın, beğenin, yorum yapın. Allah'a emanet olun.
Evet, ses farkı böyleydi.
Koyacağız.
Aynen, örnek çekim koyacağız zaten. Şöyle. İşte şöyle çekerken isterseniz üst kısımda da olabilir, şu yanda da olabilir. Ben üstte ışık takmayı tercih ediyorum. Yan tarafa mikrofon takmayı tercih ediyorum. İşte şöyle, bilmiyorum, ben tercih etmiyorum. Ben mikrofonun şurada, ışığın şurada olmasından yanayım. O yüzden niye böyle taktım? Diyelim karan kör oldum şu an tabii. Şu an son ışıkta işte böyle çekim yapmamızı sağlayan güzel bir vlogger kiti. Şu kısımda bakın pil var. Bu pil neye yarıyor? Bu pil, şimdi bu ışık niye yandı? Kamera modundayken, yani bu mikrofonu eğer bir kamerayla kullanırsanız, yani kendi telefonunuza takmazsanız kendi pilinden yer. Ama güzel bir özellik yapmışlar. Böyle yaptığınızda telefonunuzun bataryasından yiyor. Ee, kendi pilinden yemiyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Emre bunu az önce söktü. <laughs> Geri de ne, nerede söktüğünü de geri bulamadım. <laughs> Sıradaki ürün Game Power'ın yirmi dört inçlik yirmi üç nokta altı aslında, işte yalan söylüyorlar. Hay senin. Neyse, şimdi zaten bunun içi boş. Şimdi ben bunun vidasını gösterme gösterme, gerçek. Gerçek şimdi numara yapacağım. Ben buraları montajla hallederim. Şimdi ben bunun ayağının vidası falan var. Sökmeye uğraşmak istemedim. O yüzden içinden çıkarmışım da siz de anlamamış gibi hani yapın. Çaktırmayın, uğraşamadım işte. Evet, içinden çıkarıyorum. Evet. Ayaklı göndermişler. Şimdi şuna bir tekme atarak monitörümü tanıtıyorum. Bak senin bilgisayarın gibi bok <laughs> götürmüyor üstüne. Yok lan, bunda da tabi lekeler var. Şimdi anlatıyorum. Bu normalde şu ayak kısımları falan. Arkadaşlar şu kısımları şey geliyor. Hani şura ayrı, şu ayrı, iki parça halinde geliyor. Bunu ben biraz zor e, montelemiştim. Şöyle bir vida da yollamış. Teşekkürler buradan kendilerine. Kavisli yirmi dört inç bir Curved nasıl okunuyor lan? Curved. Curved işte. Curved monitör kavisli.
Şöyle.
Şöyle. Evet. Tamamdır. Bu ürünümüzü de tanıttığımıza göre görmemiş gibi her şeyimizi gösterdik, tanıttık.
Bir fotoğraf pozu ver.
Neredeyse bitti.
Bir fotoğraf pozu ver. Şeyinle, monitörle.
Monitörümle mi? Böyle bir poz. Dur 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 dur. Çık çık çık. Işık niye kapalı? Efsane videolar çok yakında. Sadece bekleyin. E beklerken de abone olmayı unutmayın. Ha bir de like atsanız iyi olur açıkçası.